Gelmiş geçmiş dünyanın en hızlı 10 motoru. 10. Honda CBR 1000 RR R Fireblade. Son hız 300 km. Honda CBR 1000 RR Fireblade 218 beygir gücü ve 118 Nm tork ile Honda'nın bu zamana kadar üretmiş olduğu en güçlü motosiklettir. Bu kışkırtıcı gücüne rağmen bu motor sadece 201 kilogram ağırlığındaki gövdesi sayesinde güç ağırlık oranı açısından da sınıfının en iyilerinden bir tanesidir. 1000 cc'lik bir motor hacmine sahip olan bu motorun hızı limitli hızdır ve saatte son hız olarak 300 kilometredir. Ancak şunu belirtmek gerekir ki bu motor 300 kilometre üzeri bir hızın çok daha yukarısına çıkmaktadır. Sadece göstergede 300 kilometre hızda bir sınırlandırma vardır. Bu sebepten de bu motorun hızı tam olarak kaç kilometredir belli değil. Bunun için de bu motorun limitörlü hızını dikkate alarak listenin aşağısında tuttum. Honda CBR 1000 RR Fireblade ile Suzuki GSX-R 1000 RR ve aynı zamanda Yamaha R1M'i aynı kategoride düşünmenizi istiyorum. Nitekim onların da son hızı göstergede 299 kilometredir. Ancak o motorlar da çok daha yüksek hızlara çıkmaktadır ve bu iki motorun da son hızları belli değildir. Bu yüzden de bu üç motoru aynı kategoride tutmanızı öneriyorum. 9. BMW S1000 RR. Son hız 310 km. Alman devi BMW'nin ilk olarak 2009 yılında piyasaya sürdüğü BMW S1000 RR modelini farklı farklı model yıllarına göre 4 nesil olarak piyasaya sürmüştür. Ve 2017 yılından itibaren yeni nesil modelleriyle beraber BMW S1000 RR maksimum 210 beygir gücü ve 113 Nm tork üretebilmekte ve tüm bu güçlere 1000 cc'lik bir motor hacmiyle ulaşabilmektedir. Oldukça gelişmiş teknolojik özelliklere sahip olan bu motor 197 kilogramlık ıslak ağırlığı ile saatte 310 km hıza ulaşabilmektedir. Ve bu hızıyla da kesinlikle dünyanın en hızlı motorları listesine girmeyi hak etmektedir. 8. MV Agusta F4 1078 RR 312. Son hız saatte 312 km. MV Agusta F4 serisinin nihai motorlarından bir tanesi olan 1078 RR 312 motosikleti ismini teknik özelliklerinden almış bir motosiklettir. Nitekim 1078 cc'lik bir motor hacmine sahip F4 serisinin bir üyesidir. Ve ismin sonundaki 312 sayısının anlamı ise bu motorun son hız olarak saatte 312 km hıza ulaşabildiğini belirtmek için kullanılmıştır. Öyle ki MV Agusta'nın motosiklet test pistinde son hız olarak 312 km hızı görmüştür. Ayrıca şunu da belirtmek gerekir ki 2008 yılında piyasaya sürülen bu motor etkileyici bir hıza sahip olduğu gibi İtalyan tasarımı ile de oldukça şık ve etkileyici bir görünüme sahiptir. Bu motor dünyanın en hızlı motorları listesine girmeyi hak ettiği gibi dünyanın en yakışıklı motorları listesine girmeyi de hak etmektedir. 7. Suzuki Hayabusa. Son hız saatte 312 km. Suzuki Hayabusa'ya dair ilk olarak şunu belirtmek gerekir ki Hayabusa 20. yüzyılın en hızlı motosikletidir. Nitekim Suzuki Hayabusa 1999 yılında piyasaya sürülmeden önce dünyanın en hızlı motosikleti unvanı saatte 287 km hıza ulaşan Honda'nın Blackbird motosikletine aitti. Ancak Suzuki 1999 yılında saatte 300 kilometreyi aşan Hayabusa'yı üreterek dünyanın en hızlı seri üretim motoru tacını almış oldu.
Bu motorun ilk üretimindeki teknik özelliklerinden kısaca bahsedecek olursak, ilk üretilen Suzuki Hayabusa 1298 cc'lik bir motor hacmine sahip, 173 beygir gücü üreten sıvı soğutmalı yakıt enjeksiyonlu bir motora sahipti. Sonraki nesil üretimlerinde birçok teknik özelliğiyle beraber motor hacmi de 1340 cc'ye yükseltilmiştir. Son hız olarak ise şunu belirtmek gerekir ki ilk nesil Suzuki Hayabusa'lar saatte 312 km hıza ulaşabilmekteydiler. Tabi bu motor gerekli modifikasyon ve ayarlamalar ile çok daha yüksek hızlara çıkacak potansiyele sahiptir. 6. Aprilia Rsv4 1100 Factory. Son hız 317 km. Dünyanın en iyi motosiklet şase üreticilerinden bir tanesi olan Aprilia'nın amiral gemisi niteliğindeki bu motosiklet V4 motoruna ve 1100 cc'lik bir motor hacmine sahip ve bu motor hacmiyle 217 beygir gücü ve 125 Nm torku üretebilen ıslak ağırlığı 208 kilogram olan bir motosiklettir. Son hız olarak 317 km hıza ulaşabilen bu motor tasarımsal açıdan da hızını artıracak özelliklere sahiptir. Nitekim aerodinamik kanatçıklara ve aerodinamik verimliliği artıran grenajlara sahiptir. Bu gibi özellikler de teknik açıdan olduğu gibi tasarımsal açıdan da bu motosikleti dünyanın en hızlı motosikletleri listesine dahil etmektedir. 5. Ducati Superleggera V4. Son hız 322 km. İtalyan devi Ducati'nin şimdiye kadarki en gelişmiş motorumuz olarak diye nitelendirdiği Superleggera V4 motosikleti adından da anlaşılacağı üzere V4 bir motora sahiptir. Ve bu motorda maksimum 234 beygir gücü ve 119 Nm tork üretebilen karbon fiber kaplamaya sahip, ıslak ağırlığı sadece 167 kilogram olan ve tüm bu özellikleriyle saatte 322 km hıza ulaşabilen özel üretim bir motordur. Özel üretim diyorum nitekim bu motordan sadece 500 tane üretilmiştir. Burada bu motora dair şunu da belirtmek gerekir ki bu motor tasarım olarak gerçekten harika bir görünüme sahiptir. Zaten Ducati tasarımlarıyla meşhur bir İtalyan markasıdır ve bu motosiklette neredeyse tüm hünerlerini sergilemiştir diyebiliriz. 4. Kawasaki H2 son hız 337 km. 2014 yılı sonunda yapılan bir tanıtım kampanyasında tanıtılan Kawasaki H2 ilginç tasarımı ve sahip olduğu ilginç teknolojik özellikleri ile motosiklet camiasında oldukça ses getirmiştir. Nitekim bu motor tasarım olarak Batman'in filmlerinden fırlamış gibi gözükmekte ve teknolojik olarak Supercharger adı verilen bir teknolojiyi kullanmaktadır. Bu teknolojiyle de bu motor sıkıştırılmış hava ile motor bloğunda daha fazla yakıt yakılarak çok daha fazla güç elde edilmesine olanak tanımaktadır. Netice itibariyle 1000 cc'lik motor hacmine sahip Kawasaki H2 228 beygir gücü üretirken 141 Nm tork üretebilmektedir. Ve son hız olarak Kawasaki çalışanlarından oluşan bir ekip saatte 337 km gibi bir hıza ulaştıklarını belirtmişlerdir. Bu arada şunu da belirtmek gerekir ki bu motora yapılacak ufak dokunuşlar ile çok daha yüksek hızlara ulaşılabilir. 3. Kawasaki H2R son hız 400 km.
Motorlara karşı ilgi duyan bir kişiyseniz Kawasaki Ninja H2R'ın ismini muhakkak ki duymuşsunuzdur. Nitekim Kenan Sofuoğlu tarafından Osman Gazi Köprüsü'nde bu motorla saatte 400 km gibi oldukça etkileyici bir hıza ulaşılmıştır. Yine bu motorla içinde Formula 1, F-16 uçağının bile dahil olduğu bir drag yarışı birincilikle bitirilmiştir. Motor piyasasındaki en etkileyici motorlardan bir tanesi olan Kawasaki H2R listemizdeki bir önceki sırada listelediğimiz H2'ye oldukça benzemektedir. Ve zaten ikisi de aynı yıl tanıtılmış ve aynı zamanda ikisi de birçok yönden aynı özelliklere sahiptir. Ancak aralarında bazı farklar vardır. Nedir bu farklar diye soracak olursanız ilk olarak şunu belirtmek gerekir ki H2R pist sürüşü için üretilmiş bir motorken H2 sokak kullanımı için üretilmiş bir motordur. Bu iki temel farklılık da motorların yapısındaki bir takım değişiklikleri beraberinde getirmiştir. Bu değişiklikler arasında Kawasaki H2R pist sürüşünde kullanılmak için üretildiği için ön dikiz aynası, farlar, sinyaller yoktur. H2'de ise bütün bu parçaların hepsi vardır. H2R'da sinyal, far, dikiz aynası olmaması ve birçok parçasında karbon fiber kullanılması onun ıslak ağırlığını 216 kilogram yapmaktadır. H2'de ise bütün bu parçalar olduğu için ıslak ağırlığı 238 kilogramdır. Arada 22 kilogramlık bir fark mevcuttur. Teknik açıdan bakacak olursak H2R 326 beygir gücü üretirken H2 228 beygir gücü üretebilmektedir. İşte tüm bu farklar neticesinde Kawasaki H2R saatte 400 km gibi bir hıza ulaşırken H2 337 km gibi bir hıza ulaşabilmektedir. H2 çok daha hızlı bir motor olsa da H2 de küçümsenmeyecek bir hıza ulaşmaktadır. Kısacası her iki motor da efsanedir. 2. MTT 420 RR Son hız 440 km. Dünyanın en hızlı motosikletleri listemizin ikinci sırasında olan MTT 420 RR diğer tüm motorlardan tamamen farklı bir motordur. Çünkü bu motor, motor bloğunda helikopterlerde ve küçük uçaklarda kullanılan Rolls-Royce Allison 250 C20 turboshaft motoruna sahiptir. Kısaca bu motor hakkında bir bilgi vermemiz gerekirse MTT 420 RR türbin motorları üreten MTT şirketinin 2015 yılında piyasaya sürdüğü ve aynı şirketin 2000 yılında piyasaya sürmüş olduğu yine helikopter motorlu Y2K modelinin devamı niteliğinde olan Yarışa Hazır ismiyle üretilen helikopter motorlu bir motosiklettir. Ve bu helikopter motoruyla bu motosiklet 420 beygir gücü ve 678 Nm torku üretebilmektedir. Bu kadar fazla güç üretebilen bu motorun saatte 440 km hıza ulaşabildiği tahmin edilmektedir. Tabi denenmiş bir hız testi yoktur. Ayrıca bu motor yüksek hızlara düz bir yolda ulaşacaktır. Virajlar için tasarlanmış bir motor değildir. 1. Dodge Tomahawk son hız 680 km. 2003 yılında Kuzey Amerika Uluslararası Otomobil Fuarı'nda kamyon gibi bir motora sahip öyle bir motor tanıtıldı ki bu motor daha önceleri eşi ve benzerine rastlanılmamış bir motordu. Ve kağıt üzerinde yapılan hesaplamalara göre saatte 680 km gibi bir hıza ulaşabiliyordu. Nitekim bu motosiklet arabalarda kullanılan 8.3 litrelik V10 SRT10 motoruna sahip ve bu motorla bu motosiklet 500 beygir gücü ve 712 Nm torku üretebilmektedir. Tüm bu güçlere de otomatik 2 vitesli şanzıman ile ulaşmaktadır. İşte bu kadar fazla güç üretebilen bu motorun tahmini hızı hesaplandığında 680 km gibi bir hıza ulaşabileceği tahmin edilmiştir. Ancak hiçbir zaman bu motorun son hızı uygulamada test edilmemiştir.
2003-2006 yıllar arasında üretilen Dodge Tomahawk motoru sadece 4 yıl ve toplamda sadece 10 tane olacak şekilde üretilmiştir ve satış fiyatı olarak 550 bin dolara satılmıştır. Bu fiyatıyla birlikte de dünyadaki en hızlı motorlar listesine girdiği gibi en pahalı motorlar listesine de girmiştir. Dodge Tomahawk motosikletine dair şunu da belirtmemiz gerekir ki bu motorun trafikte kullanılması yasaktır. Videonun sonuna gelmişken dünyanın en hızlı motorları listemizdeki bu motorlar hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Ve sizler bu listeden bir motor tercih edecek olsanız hangi motoru tercih ederdiniz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Daha fazlası için takip etmeyi unutmayın.